Evet, hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün şirkete geldim. Şirketteki Special Cargo'yu almayı düşünüyorum. Şu anda 357 bin dolarım var. 340 bin dolar civarındaydı diye hatırlıyorum en düşük fiyatını. Şirketi Criminal Starter Pack'ten dolayı almıştım.
Gonna make some deals?
Zaten birçoğunuz GTA'yı oynuyorsanız bu pakette oynuyorsunuz. Ondan dolayı birçoğumuz da bedava bu şirket. Şirkete giriyoruz. Koltuğumuza oturalım. Special Cargo, buradan Small'u seçeceğiz. Çünkü medium'lar çok yüksek. 1 milyon civarında. Small'dan bize en uygun olanını seçelim. 118'e var. Burada 250'ye var. 318'lik mesela buradan mı alsak acaba yoksa 250 bin dolarlık mı alsak? Pardon. Burası olmaz zaten. Çok pahalı yani, gereksiz pahalı. 250 bin dolar ya da 318 bin dolar diyor. Biz bence 250 bin dolarlığı alalım. Her türlü zaten buradan buraya çok bir fark olacağını düşünmüyorum.
Now we're in business.
Aldık.
Green icons represent owned warehouses.
Buradan üçlü krate alalım.
You can buy more space by clicking on another red icon or click on your warehouse to start buying stock. Just choose how you want to buy, and we'll set up a deal.
Buradan geliyorum.
Oh, hi. How can I help you?
Tam Vitas'tan Trigma.
Quite a collection you've got here. They're bringing your personal vehicle around right now.
Benim 550 bin dolar gibi bir para yapmıştım.
It's
Bu paranın 200 binini şu karşıdaki almak için, evi almak için kullandım. Şirketime yakın olsun diye bu evi aldım. Ve heist yapılabilecek en ucuz evlerden biri de bu. 200 bin dolar gibi fiyatı aldım o evi. Evimizi kapatalım da. Bize ne diyor? Bakalım nereye gideceğiz. Tamamdır. Oho. Muhtemelen şu anda krateler, yani kutular üçü bir arada gelecek. İlk başta öyle olur diye tahmin ediyorum. Bundan sonra bir tane daha görev alırım video içerisinde. Umarım o üçü birden bölünmüştür. Ya üçü birden bölünmüş olarak geliyor ya da üçü birden tek bir kutu olarak geliyor. Üçü birden tek kutu olduğu zaman bizim daha çok işimize yarıyor ama videoda gözüksün diye umarım bölünmüş olarak gelir. Gidip bakalım.
Buralarda çok Special Cargo'da şey çıkmıyor. Savaş çıkmıyor. Çatışma pardon. Çatışma çıkmıyor. O yüzden güzel. Valkyrie'yi düşür diyor. Ve çatışma çıktı. <laughs> Düşürelim Valkyrie'yi. Umarım Valkyrie biz gidene kadar kalkmaz. Ama kalktı galiba. Nerede Valkyrie? Oo, çok yukarıda. Onu düşürmemizin nasıl düşürebiliriz ki Valkyrie'yi yani? Bende öyle bir helikopter yok. Onu düşürebilecek bir helikopter. Ya oyun ilk verdiği görev de çok saçma zorlukta oldu ya. Önüne geçip pilot bölümünden vurmaya çalışacağım. Dağa çıkabilirsek. Bir yere vurdum ama. Evet, düşürdük de denize mi düştü? Umarım denize düşmemiştir. Diyeceğim, iniş mi yapıyor yoksa düşürdüm.
Oo. Bizi taradı ve patlattılar. Bu arada Valkyrie'yi düşürmüşüz. Öyle artık. Sen de öl.
Oh my lord!
Ha, ölmemiş.
You're through to your garage. You, need me to bring you a ride?
Benim burada bir tane de elecim vardı. <clears throat> Eleciyi çağıracağım.
It's on the way.
Eleci de oyunun bedava verdiği araçlardan biri. Oo, ve vere vere uzağa verdi. Teşekkür ederim oyun. İşimi çok kolaylaştırıyorsun.
Mors Mutual, we're here to help. I think we can handle that.
Normalde bu kadar çatışma olmazdı. Anlamadığım şekilde niye bu kadar çok çatışma oluyor görevlerde? Anlayabilmiş değilim. Normalde bu <clears throat> karate görevlerinin hiç böyle çatışma olmazdı.
İlk teslimatımızı yapalım. Bakalım diğerlerini de alalım hemen. Ver dedik işareti.
Maybe I'm gonna find a Kavgari diamond ring on the street today.
Bu çok fena hasar vuruyorlar bir de ya. Yani akıllı bir hasar. Gerçekten yani oyun neden böyle bir şey yapıyor? Ben şu ana kadar milyonlar kastım buradan. Önceki seviyelerimde. Lan araya mermi bitti. Ben milyonlar kastım bu special work görevlerinde ama hiçbir zaman böyle bir çatışmaya gelmedim. Neden böyle bir şey oldu? Anlayayım şimdi muhtemelen Invade Station nerede? Diğer adamlar olmadığı için de botlar gönderiyor. Bundan sonraki olan Public Station'a geçeriz.
Ve ikinci kargomuzu teslim ediyoruz. Burası tamam. Gidelim üçüncüye.
That's my last copy. Jesus.
Çok uzun sürdü diyor. Bizden çok uzun sürsün. Öyle böyle var ya. Bir de çok uzağa verdi yani. Bir dakikada da bunu teslim ettik. Tamamdır. Üçünü bir teslim ettik. Şimdi biz 18.000 dolara almıştık. Şu anda 36.000 dolar. 16 çarpı 18.000 dolardan bizim eğer burayı toplu şey yaparsak, fullersek depomuzu 300.000 dolar bir kar elde edeceğiz. 70.000 dolar da şey taşıma komisyonu veriyor. 350 bin dolar vesaire bize bir birikim sağlıyor burayı fullersek eğer. Artı bir de fulllediğimiz için de artı para da verebiliyor warehouse.
Şu an Warehouse'a tekrardan alamıyorum. 5 dakika sonra şirkete gittiğimde tekrardan 3 tane kutu alabileceğim. Ama şu anlık alamıyorum. Onun yerine gideceğim ve Dex'in görevine devam edeceğim. 50 bin dolar bir daha oradan görev yapacağım. Ve burayı fullemeye çalışacağım. Burayı fullediğimde bir sonraki videoyu çekeceğim ve satışını göstereceğim. Fullleyip sattığımızda. Special Cargo'da da böyleydi arkadaşlar. Ben Special Cargo'daki Warehouse'u fulllediğimde görüşmek üzere.